Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan ve Beril Pozam'dan yepyeni set görüntüleri getirdim. Afra Saraçoğlu ve Beril Pozam'ın muhteşem kamera arkası eğlenceli görüntüleri geldi. Instagram sayfasından muhteşem bir eğlenceli görüntü paylaşan güzel oyuncularımızın yepyeni görüntüsünü sizler için getirdim. Beril Pozam ve Afra Saraçoğlu'nun eğlenceli videolarını sizler için takdim ediyorum. Sevilen oyuncularımız Yalı Çapkını dizisinde kardeş rolünde gidiyor. Birbirleriyle kardeş olan güzel oyuncularımız birbirleriyle çok güzel vakit geçirip eğlenceli görüntüler paylaştılar. Güzel oyuncularımızdan muhteşem set görüntülerini sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve Beril Pozam'dan yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.